Arkadaşlar merhaba. Bugün Barbaros Bulvarı üzerinde olan teleskop akvaryumdayız. Yeni bir tane tuzlu su kurdum ama tuzlu suda hiçbir canlı bulamadık. İlk etapta bir tane konç arıyorum. Yaşayıp yaşayamayacağına bakacağım. Su değerleri oturmuş mu diye. Ama gördüğünüz gibi akvaryumlar bomboş. Hiçbir şey yok. Birkaç tane Nemo var. Neredeyse kaya bile yok yani. Onun dışında burada tatlı su var. Tatlı su iptal ettik. Ömer bitkili akvaryumuna devam ediyor. Onluk da pek bir şeye bakıyorum da göremedim. Böyle biraz daha dikkatli bakarsak. Bu cikletler falan biz genelde bitkili akvaryumlar yaptığımız için pek bize uygun değil bunlar. Onun dışında tetralar. Tetralar çok baktık, sıkıldık. Daha farklı yeni balıklar bakıyoruz ama sanırsam burada pek bir şey yok. Full red lepistesler var. Bunlar akvaryuma tavsiye ederim. Çok şık oluyor. Hem yavru da alırsınız. Ama bakımı diğer lepisteslere göre biraz daha zordur. Bunun dışında çok güzel bir tane mangrove kökü var. Çok güzel bir kök. Beğendim. Çok güzel tasarım yapılabilir. Buraya ufak bir tane bitkili akvaryum kurmuşlar. İçine de tetra atmışlar 5 tane. Güzel olmuş. Low tech bir tank. Öyle zor bitkiler falan hiçbir şey yok. Üstte bitkiler var ama bu bitkilerin formu pek iyi değil. Bu arada elmaları gördüm mü bilmiyorum ama elma mıydı bunlar?
Evet.
Maşallahları var, avuç kadar yani.
Bunlar elmaya geçmiş. Ona akvaryuma bir şey yapsan kökü dağıtır, bütün her şeyi dağıtır.
Başka da bir şey yok.
Deniz akvaryumunda neler düşünüyorsun Cem?
Valla deniz akvaryumunu hatta şöyle göstereyim. Pek bir şey koymayacağım. Nanofit bundan bile ufak. 30-30-30 skimmersız bir akvaryum yaptık. Bunun da videosunu çekeriz yakında.
Hep sorulan bir soru soracağım sana. Skimmersız akvaryum olur mu?
Skimmersız akvaryum olur. Nasıl olur? Nano yapıyorsanız olur. Şu litrajda bir gösterelim hatta. Akvaryum yapıyorsanız skimmersız olmaz. Ama ufak 30-40 litre bir akvaryumunuz varsa skimmersız gayet güzel, güzel bir filtreyle sirkülasyonu sağlayıp filtresini yaparsanız gayet güzel oluyor. Tecrübeyle sabit. Ben 5 tane falan yaptım. Hiçbirine de bir sorun yaşamadım. Tek yapmanız gereken haftalık bakım rutinini aksatmamak. O kadar. Onun dışında gayet güzel oluyor.
Düzenli su değişimi.
Düzenli su değişimi şart. En kötü 10 günde bir suyunuzu değiştirmeniz lazım. Skimmer'ınız yoksa patlarsa yazık olur. Zaman ayıracaksanız tuzlu su kurun bu arada. Zaman ayırmayacaksanız tuzlu su çok sıkıntılı. Tatlı su tolere ediyor ama tuzlu su hele bir de ufaksa hayatta etmez. Direkt geldiğinizde bütün canlılarınızı ölü olarak görebilirsiniz. Öyle.
Cem Bey, sizin eski akvaryumunuzdan Fluval Edge.
Evet, Fluval Edge. Biz bunu yaklaşık çok uzun sene önce aldım. 350 liraya aldım. Şu an 1800 lira civarlarında akvaryumlar.
Evet, doların fiyatı gereği.
Bu arada çok zor bir akvaryumdur. Bunu da deniz yaptım ben. İnternette de araştırıp bulabilirsiniz. Aynısını deniz yaptı. Ama camları falan bayağı sıkıntılı. Üstü kapalı olduğu için el falan zor giriyor. Camları falan çok zor siliniyor.
Şu yanındaki daha güzel ona göre nazaran.
O üstü kapalı, onun litrajı daha fazla.
Gerçi onun da üstü kapalı galiba. Aynen.
46 litre, bu 23 litre olması lazım. Evet, bu 23, bu 46, bu da uzunlamasına ama bunlar hani deniz için çok güzel oluyor. Hatta şunu araştırın. Adamın bir tanesi yapmış. Fluval Edge 46 litre diye. Adam resmen reef yapmış buna. Arkada boşluğu var. Skimmer falan koymuş. Yurt dışından.
Bundaki ufaktaki şey problemdi değil mi? Filtrasyon biraz problemdi.
Filtrasyondan ziyade tam şu kutu olan kısmın altında filtresi var bunun.
Hı hı.
Temizliği falan çok zor oluyor akvaryumun. Şu kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama üstü full kapalı cam olduğu için elinizi buradan sokup şu alt tarafı zor siliyordunuz.
El girmiyor. Bir de balık yakalamak da zor oluyor.
Balık yakalamak falan zor. Kepçesi ayrı satılıyor. 80-90 lira sadece bir kepçesi. Ama onun yerine normal kepçeyi büküp hallediyorduk. <laughs> Biz o şekilde hallettik.
Gerçi şu anda eski zamanda 80 liraydı.
Eskiden öyleydi. Şu an daha da pahalıdır.
Şimdi aynen. Cem aynen.
Bundan da yaptık bir tane bitkili. Bunun resmini atarım arkadaşa.
Tam onu diyecektim.
Ömer videolarına koyar.
Bir şu köşe ışıklı olanlar yapmadın ama o da güzel galiba. Yeni bu.
Şu heylalar çok güzel akvaryumlar değil, açıkça söyleyeyim. Ya benim şahsi fikrim. Camları falan çok kaliteli değil. Silikonlarını falan çok net görüyorsunuz. Böyle bir akvaryum alana kadar bence kendiniz bir akvaryumcudan yaptırmanız çok daha güzel olacaktır.
Tamam.
Kompakt bir akvaryum. Her şey içerisinde ama camını, kenarları, silikonları falan çok fazla.
Tam cam da değil, biraz akrilik gibi.
Akrilik gibi, evet.
Yani.
Çok böyle cam gibi de değil. Çok, çok beğenmiyorum ben. Zevk meselesi tabii.
Aynen.
Bu arada arkanda çok güzel akvaryumlar var. Bakın Fluval'in. Bunlar çok pahalı akvaryumlar ama cidden fiyatının hakkını veren akvaryumlar.
Aa.
Görseli çok güzel oluyor.
O oval cam fena bir derinlik katıyor.
Evet, hatta şu sanırsam Bluetooth'lu ki yazıyor aynen. Telefonunuza aplikasyonu indirdikten sonra Bluetooth'la bağlanıp bütün ışıklarını, her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Bu da onun mutfağı.
Şey var mı acaba? Gök gürültüsü falan var mıdır acaba?
Evet, şimşek modları falan her şey var onda.
Var mı?
Var. Onda da var, bunda da var. Ben almak istiyordum bir ara.
Ne kadar şu an? 5000 görüyorum orada ama.
5000 küsür olabilir. Şu 1300 lira falandı ben baktığımda. Şu an ne kadar oldu bilmiyorum. 57 litreliği. Şimşek efekti falan. Hatta bunu ben direkt deniz yapacaktım. Bu çok rahat deniz olabiliyor.
Hmm.
Çünkü arkada samp olduğu için bütün materyalleri içine koyup
Aynen.
o şekilde yapılıyor. Bu arada yeni bir şey gelmiş. Fluval Spec. Pek gördüğümüz bir model değil. Ama eski model galiba bu.
Kahve makinesi gibi olmuş <laughs> biraz, evet.
Heh, pek hoş olmamış. Ben de çok beğenmedim. Evet.
Şeyi yandan bölmüşler. Skimmer'ı.
Evet. Sol tarafı samp yapmışlar galiba.
Aynen. Skimmer dedim anlayın. Öyle.
Videoda konuşmak da çok zormuş.
Aynen.
<laughs> Ben fok balığı gibi konuşuyormuş gibi hissettim.
Biraz insan kasılıyor ister istemez.
Evet.
Arkadaşlar burası da biraz nemli bir ortam. Gördüğünüz gibi koronadan. Ben önlemimi aldım. Cem arkadaşım gördüğünüz gibi maske takmıyor hala. Çok fazla bu süreçte balık tedariği yapılmamış arkadaşlar.
Ömer'i kandırsam Eminönü'ne gidiyoruz. Videonun devamı da o olsun.
Aynen. Videonun devamında belki Eminönü'ndeki o balıkçılara bakabiliriz.
Bir tane konç almak istiyorum çünkü deniz için.
Aynen. Deniz için bir konç almak istiyoruz. Bakalım durum neyi gösterecek?
Olabilir.
Gideceğiz mi gidemeyeceğiz mi? Az sonra. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. Böyle elimizden geldiğince pet shop'lara gezmeye çalışacağız artık. Çünkü evdeki akvaryumu bozdum. Size bununla ilgili de bir video çekeceğim.